Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde Lego şehrimize devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Görüşürüz.
Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde yine Lego şehrimize devam ediyoruz. Güzel bir modüler bina daha açıp şehrimize ekledik. Polis istasyonuna ekledik Lego Creator Expert temasından. İstiyorsanız Lego şehrimizin son haline yine çok fazla konuşmadan gelin bakalım. Lego şehrimizdeki diğer yenilikleri de hep beraber göz atalım. Evet. Şehir videomuzla yine beraberiz. Şehrimizin son hali böyle. Gördüğünüz gibi şu anda genişleme politikamız devam ediyor. Bu videonun tabii birkaç değişiklik var. En büyük tabii değişiklik polis istasyonu setimiz. Şehrimizde yerini aldı. Biliyorsunuz butik otelle polis istasyonu birbirinin devamı yıllarda üretildi. Dolayısıyla hem renk uyumları olsun hem birbirleriyle organik bağları mükemmel. Birçok kombinasyon denedim. Polis istasyonunu buraya aldım. Butik oteli buraya aldım. Paris restoranını değiştirdim vesaire. Ama en güzel kombinasyon böyle oldu. Arkadan tabii güzel durmuyor ama zaten önemli değil. Çünkü yapacağımız hareket bir sonrakinde yolları böyle uzatıp buraya bir düz bina, yani atıyorum Jazz Club gibi bir köşe bina olmayan bir bina. Onun yanında bir köşe bina, buraya bir köşe bina daha, buraya bir düz bir bina gibi. Buraya 2, 4, 6 tane burada sıralı binalarımız olacak. Yolda böyle devam edecek. Planım o şu anda. Bu sol taraf okey şu anda. Sadece bunu farkındaysanız daha önceki videoda da söylemiştim. Bu mok, köşe mok buradaydı. Bunu ayna görüntüsü asimetrik söktüm. En alt katını ve Base plate'leri ve çatıyı bu şekilde bir köşe bina olacak şekilde ayarladım. Buraya da bir tane 16'ya 32'lik düz köşe bina olmayan bir MOC yapacağız. Onu da oraya koyacağız. Bundan sonra zaten hep 16'ya 32'lik base plate'lerden, yani şöyle düşünün, bookshop'ın iki yarısı gibi bu boyutlarda herhangi bir yerde aralığa koyma lüksüm olsun istiyorum. Yani base plate'ler biliyorsunuz 32'ye 32'lik. Bunları bir yere koymak vesaire çok yer maliyeti var. Dolayısıyla bu maliyetin önüne geçmek için ve kombinasyonları arttırmak için hep böyle, bakın mesela bookshop'ın tek bir modüler binası, iki binanın arasına sıkıştırdım. Görüntü kombinasyonunu da gayet arttırıyor. Tabii polis istasyonunun gelmesiyle beraber şu an şehir bayağı bir genişledi. Artık asla tek kareye sığdıramıyorum. Şöyle açımı falan bayağı bir odanın yapısıyla oynadım. Burada bir hareketimiz olacak. MOC bina gelecek. Onun dışında dağ yapımına başladık. Şu an bunu daha genişleteceğim. İstediğim gibi gitmedi. Yarıda bırakayım dedim. Buraya bayağı kocaman bir dağ yapacağız yani. Hatta önümüzdeki dönemlerde böyle burayı da kapsamasını düşünüyorum. Yani tünel sanki iki dağdan çıkmış gibi. Ama şu anda en azından bunu biraz daha yükselteceğim şöyle. Eski görüntüsüne de bakarsanız bayağı bir büyüttüm. Şimdi bayağı detay da ekledim. Şöyle gösterebildiğim kadar yakından göstereyim. Dalga efektleri vesaire. Bayağı hareket var burada. Çok da parça yiyor zaten. Onun dışında yeni dalga efektleri koydum. Farkındaysanız şu uzaktan göstereyim. Mesela dalgaların yanına geçişler yaptım. Şöyle dikkatli bakarsanız göreceksiniz. Bunların hepsini döşemedim henüz. Transparan tile parçalarla. Çünkü buraya gelecek gemiler var, tekneler var. Onlar geldikten sonra, onları koyacağım yerleri belirledikten sonra buraları tile'larla döşeyeceğim. Bu kumsalı falan belki sıfırdan yapacağım bu arada. Yani burada derinlik, gölge, renklendirme, detay verme gibi çok hareket var yapacak. Ama tabii yeri belli yani. Yerinin hem ne genişleteceğiz, ne küçülteceğiz, ne oynayacağız, değişmeyecek. Sadece yerimiz belli. Ama bir dalga efektleri, çünkü değişik kombinasyonlu bir sürü parça ekliyorum. Plate'ler, round plate'ler, transparan tile'lar, bir sürü normal plate'ler, bir sürü renk tonu var orada. Şöyle baktığımızda uzaktan bir değişim olsun istiyorum. Özellikle kumsalda da çok fazla birbirinden farklı ama aynı paralelde renk tonları kullanacağız. Onun dışında şehrimiz son hali böyle. Tabii şu an şey de var. Binaların yerleşimi, elimizdeki modüler binalar arttıkça daha mantıklı yapmaya çalışıyorum. Mesela gerçekten deniz manzaralı olan bir restoran. Onun dışında sahilin yanında bir butik otel. Polis istasyonunu aslında Town Hall'un yanına, belediye binasının yanına koymak istiyordum ama şu yan tarafında çok güzel detaylar var polis istasyonunun. Buraya koyduğumuz zaman onları kaçırıyoruz. Ancak şu açıdan bir çekim yaparsak belki birazcık görünüyordu ama şu anda özellikle butik otelin yanında birbirini çok güzel tamamlıyor bu iki bina. Gerçekten hem renk uyumları da var. Hem de burası özel açık vesaire. Onun için şimdilik burada değerlendirdim. Bundan sonra bir köşe bina açmayacağız. Belki köşe bina açarız, bilmiyorum. Corner garajı açarız ama buraya uygun olmaz. Dolayısıyla ben buraya belki bir tane MOC yapacağım sonraki videoda. Onun dışında veyahut da Jazz Club gibi bir bina açabiliriz buraya koymak için. Burada bazı hareketlerimiz olacak. Onun dışında dediğim gibi iki bina burada var. İki tane buraya, iki tane buraya. Yolları böyle devam ettirip buradan bağlayacağız. Bu arada burada bir takım Lego kitapları var. Architectural kitaplar. Bunu soran arkadaşlar da oldu. Belki bununla alakalı da video çekeriz. Her sayfasını böyle step by step göstereceğimiz. Evet, Ali Selim de burada. Merhaba Ali Selim. Çok yoruluyor gerçekten. Resmen benimle beraber çalışıyor yani bu konuda. Evet, siz de şehrimizin son görüntüsüyle ilgili yorumlarınızı bana yazarsanız çok sevinirim. Çünkü artık binalarımızın sayısı artıyor. Bina sayısı arttıkça kombinasyonlarımız da artacak. Daha önce de söylemiştim. Yeni MOC'lar da gelecek tabii. Özellikle 16'ya 32'lik base plate üzerine kurulu MOC'lar geldikten sonra gerçek anlamda daha çok kombinasyon deneyeceğiz. Şöyle şu görüntü güzel oluyor diye düşünüyorum. Artık şehrin bayağı belli bölgeleri oluşmaya başladı iyice. Belki bir şehir meydanı yaparız önümüzdeki dönemlerde, tam bilemiyorum. Şehrimiz şu an için böyle. Lütfen siz de yorumlarınızı belirtin. Şehrimizin gidişatı ile ilgili yorumlarınızın çok yararlı olduğunu daha önce de söylemiştim. Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi
Tamam.
yüksek sesle, tamam mı?
Ha, tamam.
Bağırarak. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.